Ra misyonu inisiyasyonu, içinde Ra hecesi bulunan isimlere sahip kişiler içindir. Neden diye soracak olursanız bu kişiler görevlidir. Bu çalışma sadece bu insanların enerjisini artırmak ve sözleşmelerine yakınlaşmalarını sağlamak için yapılmaktadır. Kişiler, hayat yollarının nasıl açıldığını ve fırsat kapılarının nasıl kendilerine doğru aktığını bir süre sonra anlayacaklar. Bu onları daha derinleştirecek ve yapmaları gereken konumlara ilerlemelerine yardımcı olacak. Neden Ra bulunan isimler önemli? Kadim Ra misyonu Ra'nın misyonu Atlantis'e dayanır. Devamında Mısır takip eder. Mısır'ın ahlaki ve dini çöküşünü hazırlayan Ra hakikatine uyulmaması oldu. Oysa Mısır neredeyse Ra uygarlığı olarak da geçer. Ra öyle bir misyondur ki yerine getirilirse kapılar açar ama getirilmediği takdirde başa zorluklar gelir. Bu, Ra karmasını taşımak anlamına gelir. Bu ne demek? Ra'nın enerjisi çok yüksektir. Ra'nın bulunduğu her şey görevli olarak bilinir. Buradaki görev nedir? Gerek kişinin gerek kelimenin ayrı görevi vardır. Kişi o görevi kendi bulacak, zaten görev o kişiye gösterilir. Ra hecesi kişiye yüksek bir güç katar. Fakat şu var, Ra'lar görevlerini görmezden gelmeye karar verdiğinde bu dünya mekanı onlar için debelenme mekanı olur. Onlar diğerleri kadar özgür değildir. Ancak bu kötü de değildir. Şöyle ki, yolda olduklarında her kapı açılır. Yalnız yoldan ayrılmaya görsünler, o zaman da başkasının başına gelen aksilikten daha fazlası gelir. Görevli bir kişinin yoldan çıkmasıyla görevde olmayanın hata yapması aynı şekilde değerlendirilmez. Görevli olana daha güzel koşullar ve planlar sağlanmıştır, tabii ki sözleşmeye uygundur. Ama o görmemek için uğraşırsa gösterirler. Eğer yine görmezse canı acır. Bu kişiler ya epey mağduriyet yaşar ya da ışık alıp onları en yukarılara çıkartır. Bu böyledir. Hem şanslıdır ama yola uymadığında şanssızlığın kitabını da yazar. Yolda olmak nedir? Kendin olmak, kendine dönmek, ben farkındalığına sahip olmak ve size verilen görevleri algılayıp geliştirmek. Ra'ların görevi hep olmuştur. Diyelim ki çocuğunuza Ra'lı bir isim koydunuz. Bu iyidir ama ağırdır da, her kul taşıyamaz. Ra'ların muhakkak kendini ifade etmesi gerekir.